Kadir Bey.
Buyurun.
Hadi.
Ne oluyor?
Geç.
Lan bırakın beni.
Geç.
Kimsiniz siz?
Geç bakalım.
Lan bırakın.
Geç. Geç. Yürü.
Ya bırak dedim. Bırak.
Konuşma.
Kimsiniz diyorum size.
Yürü.
Kimsiniz? Bırak.
Geç sesini. Geç bakayım.
Ya, ya bırakın.
Geç bakayım.
Ya nereye götürüyorsunuz beni? Bırakın ya.
Geç.
Ya bırak.
Yürü yürü konuşma.
Bıraksanıza nereye gidiyoruz?
Geç bakayım. Geç.
Ya bıraksanıza.
Çık. Geç.
Ne oluyor ya? Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Bir küçücük kelebek uçtu da geldi dönerek. Bilir misin bunu ninniyi? Allah aşkına. Annem söylerdi bana çocukken. Geceleri böyle uyuturdu beni. Senin de soyadın kelebekmiş ya Kadir. Ben de şey yapayım dedim hani. Sana söyleyeyim dedim. Sen sakın uyuma ama ha. Tamam mı? Aç kulağını beni iyi dinle. Sen şey misin ya? Tarık Yenersoy müvekkili misin? Aynı zamanda tarihi eser kaçakçısıymışsın. Doğru mu? Kaç tane kaçırdın delikanlı gibi söyle.
Kimsin sen ya? Ne istiyorsun benden?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kebelek. Bu Karakurt ailesi senin Almanya'dan döndüğünü biliyor mu ya? Ha? Hani bir dönem Abdullah Karakurt ve kardeşlerinin malını kaçırıyordun yurt dışına. Sonra adamların bir parti malını kaybetti. Ha? Kadir, ben senin ya dostunum ya düşmanım. Dostun olmamı istiyorsan Güzide Hanım'ın evini geri vereceksin. Ha yok kardeşim ben ne korkacağım senden, Abdullah'tan, Karakurt'tan falan diyorsan da çoğu kelebek gibi en fazla üç gün yaşatırım seni. Duydun mu? Güzel. E hadi uç. Doğana geri dön.
Elmas Hanım.
İşlem tamam. Tapu Güzide adına yeniden düzenlendi.
Güzel. Güzel. Güle güle otursun. Yalnız sizden bir şey rica etsem ben.
Güzide'nin senin bu işte parmağın olduğunu bilmesini istemiyorsun. Bilmeyecek.
Evet. Ee, çünkü kendisi çok haz etmiyor böyle jestlerden. Biliyorsunuz onun yolu hep hukuk.
Bilmez miyim? Seninle iş yapmak zevkti Behramcığım.
Benim için de Elmas Hanım.
Daha nicelerine.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Yasal yolla almadın değil mi? Hı? Değil mi?
Çok özledim seni. Çok özledim. Affet, affet beni.
Özür dilerim. Her şey için özür dilerim.
Sensiz yapamıyorum oğlum. Yapamıyorum sensiz.
Sensiz olmuyor Tolga. Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Tamam. Tamam ağlama. Ağlama. Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum, çok.
Geçmiş olsun tekrar. Ümit abi şöyle vereyim şunu. Ya biliyorum şimdi tadı olmaz da hani Ozan iyileşirse belki bir moral olur diye düşündüm.
Sağ ol paşam ya. Niye zahmet ettin?
Ne zahmet abi, estağfurullah. Ne, ne, ne olmuş peki yani? Şey var mı bir bilgi bir şey?
Yok yani biz henüz hiçbir şey bilmiyoruz.
Güzide teyze var mı benim yapabileceğim bir şey diyeceğim ama. Beni yanlış anlamanızı istemem. Onu da söyleyeyim. Sen niye ayaktasın? Oda moda bir şey yok mu? Gittiğinden ayakta kalmaman lazım.
İyiyim, iyi, iyiyim ben.
Bir şey olursa beni arayacaksın. Tamam mı bir tanem? Anneni kızdırmayacağım. Merak etme. Senin annen benim de annem çünkü.
Hı. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Sen o taksinin numarasını falan verirsen bana ben hallederim. Bir şeyle uğraşmanıza gerek yok yani. Tamam mı sen? Hadi ya şu zeytinden al. Hı? Hadi.
Ben bir şey konuşmak istiyorum seninle.
Olur konuşalım.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ayrılmak istiyorsun.
Biz çok yanlış zamanda denk geldik. Yani Behram, bizim birlikte olmamız çok yanlışmış.
Birlikte olmamız yanlış. Niye?
Başka bakıyoruz biz hayata yani. Biz çok başka insanlarız.
Hı. Evladımız
Ben doğurmak istemiyorum.
doğurmak istemiyorsun.
Ben hazır değilim. Hazır değilim evlenmeye, anne olmaya hazır değilim. Ya anneliğe hazır olmadan çocuk mu dünyaya getirilir? Bak beni biraz sevdiysen, küçücük sevdiysen lütfen kararıma saygı göster. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne diyeyim ki ben şimdi? Ben senden ayrılmak istemiyorum ama sen kararını vermişsin.
Bak ben yaşadığımız, bana yaşattığın her şey için çok teşekkür ederim. Sana yaşattığım çoğu şey için de çok özür dilerim. Ama güven bana. İkimiz için de en iyisi bu olacak. De ben şunları da getirdim.
Bende kalmasınlar. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Oylum nasıl bir şey demedi ya?
Demedi. Demedi ya işte.
Kabul etti yani ayrılmayı.
Evet. Yani ayağa kalkmadı, yolumu kesmedi, bağırıp çağırmadı. Ağlamadı bile ya, hiçbir şey söylemedi. Sustu, öyle yemek yedi. Kabul etti işte.
Ben büyük arıza çıkaracak diye bekliyordum.
Ya ben Zeynep o kadar tedirgindim ki. Ya bir de böyle önüne bakıyor, deli gibi kahvaltı yapıyor filan. Çok gerildim. Ama hiçbir şey söylemedi. Çok şükür hiç umduğum gibi olmadı.
Peki şey, e, bir şey dedi mi yani laf ona gelmedi mi?
Geldi tabii. Yani ben söyledim. Hazır olmadığımı, anne olmak istemediğimi anlattım ya, bunun zorla olmayacağını anlattım. Bak bence ilk defa anladı beni. Anladı, kesin anladı.
Tolga'ya söyledin mi peki ayrıldığını?
Söyleyeceğim. Yani ayrılayım, kurtulayım, öyle söyleyeyim istedim.
Doğru tabii.
Sen niye rahatlamadın?
Yo iyiyim. Yok bir şey gerçekten.
Bir şey var, söyle Zeynep.
Bak oğlum yani gözünü korkutmak gibi olmasın ama ya böyle adamlar tekin adamlar değil. Öyle ayrıldım deyince tamam olur ayrılalım falan demez yani. Bunun altında var bir şey.
Demedi. Ya demedi işte. Ya ne yapayım, adamın karşısına geçip bas bas bağırsa mıydım kız bana engel ol diye? Böyle kabul ediyor demek ki. Hem zaten aksi olsa yani tehdit etmez miydi bu adam beni? Ederdi, engel olurdu. Hiçbir şey söylemedi.
Keşke bağırıp çağırsaydı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bu sefer o da kabul etti. Ayrıca kör değil bu adam. Sevmediğimi görüyordu zaten. Eminim o da artık rahatlamıştır. Eminim.
Yani o asarım, keserim falan yani bunlar boşa mıydı, boşa mı üfürdü?
Yani öyle demiyorum ama belki sonradan... Market mi?
Kargodur.
Tamam.
Behram Bey.
Bacım nasılsın? Oylum içeride mi?
Oylum.
Zeynep, kargoysa benim odama...
Oylum Dicleli. Sizin adınıza bir kargo var ama. <laughs> Benim sevgilim sen ne, ne oldu? Kargo mu bekliyordun? Ha?
Neden geldin?
Bak şimdi. Ya seni özledim de geldim. İnsan sevgilisini özlediği zaman koşa koşa gelir. Doğru mu? Yalnız kalmak istedim.
Tamam ben dışarı çıkayım, orada bekleyeyim.
Kapıyı da kapatırsan.
Yani konuşmak istediğin bir şey varsa söyleseydin ben gelirdim. Gerek yoktu gelmene.
Kimse yok mu ya? Güzide anne. Şey Ozan Mozan. Ümit dayı İncin top oynuyor evde.
Ne oldu Behram, bir şey mi söyleyeceksin?
Ne, sen kahvaltı mı yapıyordun? Vallahi kahvaltınızı bilmem ama sizin bu aile yemeği çok güzel oluyor. Vallahi bak. Herkes böyle bir sofrada. Var ya sizin öyle büyük, uzun bir sofranız. Herkes orada toplanmış. Kahkahalar, şakalar, sohbetler, muhabbetler. Ha? Yemekleri söylemiyorum bile ha. O nedir öyle ya? O salatanın tadına baktım. Ya güveçi yeni yaptım çok güzel. Ya pilavın da altı yanmış falan. Güzel yani bunlar. Bizde de şeyde olur. Diyarbakır'da. Bizim bir ev var. Bizim ev şey tabii. Dededen kalma. Ondan sonra benim çocukluğum geçti. Böyle on iki on üç odalı bir evdir yani. Çok büyüktür. Bizim bütün aşiret böyle aile büyükleri falan orada yemek yeriz. Annem de en çok niyeyse o evde sofra kurmaya bayılır. Hayır. Allah izin verirse bu bayram sen de o sofrada olacaksın.
Ne bayramı? Ne sofrası Behram? Konuştuk ya biz. Ya ayrıldık ya. Niye böyle hiç konuşmamışız gibi davranıyorsun?
Tolga'nın arabası taranmış.
Hı. Bayağı güpegündüz hem de böyle yolda şeyde trafikte giderken. Şey olmuş böyle seyir halindeymiş. Onların arabaları başka bir araba gelmiş böyle camları filmli falan. Arka cam iniyor. İçinden bir şarjör ateş. Tak tak tak. Ya çok şükür yok. Tolga'da bir şey yok yani. Burnu bile kanamamış ama bilmiyorum gözdağı mı verdiler artık ne yaptılar ama. Allah korusun yani. Ölebilirdi. Ölebilirdi. Daha doktor randevumuz var. Ben arabada bekliyorum seni. Hadi bir tane.